Biz İYİ Parti olarak, yani bunlar da demokrasinin birer e, ögeleri aslında, hiçbir S T K seçimine kar, e, karışmayacağız dedik. Esnafsa esnaf kendi başkanını kendisi seçecek. O S B'de neler olduğunu hep birlikte gördük. Şimdi içinden çıkılamıyor gördüğünüz gibi. Bu e, odalar kendi başkanlarını seçecek kapasitede insanlar ve o odalara gelen, o odaları yönetecek kişilerin de bu odaların üyelerinin sorunları neyse bu sorunlarla uğraşsınlar. Siyaset yapacaklarsa buyursunlar, herhangi bir siyasi partide siyaset yapsınlar, yoksa bu işlere karışmasınlar dedik. Ve bu tavrımızı sürdüreceğiz. Bugün geldiğimiz noktada işte e, biraz önce şekerden bahsettik. Orada bir Mali Genel Kurul var. Ortalık karıştı gördüğünüz gibi. Siyasiler bunu soktuğu zaman olacaklar bunlar. Diğer tarafta e, es, şey, e, ticaret odası seçimleri var. Ticaret odası seçimlerinde de duyuyoruz. Önce birileri çıkarttırılıyor. Daha sonra el öptürülüp vazgeçtiriliyor falan. Bunlar dedikodu mu? Kayseri'de bunlar konuşuluyor. Şimdi buralara hiçbir şekilde İYİ Parti olarak bizim adayımız şu deyip aday çıkarmayacağız. İktidar olduğumuzda da çıkarmayacağız. Muhalefette de çıkarmıyoruz. Elbette ki bizim e, İYİ Parti üyelerinde gönlünden geçen birileri vardır ve onlara gidip oy vereceklerdir. Emin olun ki o gün geldiğinde dokuz ay sonra onlar da rahatlayacak. Bugün onlar da böyle devam etsinler ve onların sadece biz onlardan isteyeceğimiz, talebimiz, onların yapacağı iş şu: kendi üyelerinin sorunları neyse bize taşımaları ve bu sorunları çözmek, çözmemiz için bizden talep etmeleri, e, e, ne diyelim, bize baskı kurmalarını isteyeceğiz biz onlardan. Başka türlü onlardan hiçbir beklentimiz olmayacak ve kendileri rahat edecek, e, üyelerinin haklarını koruyacaklar. O S B'de çok Suriyeli çalışıyor. Gittiğim yerlerde görüyorum. Ben geçen haftayı tüm O S B'de geçirdim. İş adamlarıyla konuştum. Gördüm. Suriyeliler çalışıyor. Suriyeliler iş yeri de satın alıyor. Kayseri'de de birçok iş yerleri var. Ben burada Suriyelileri suçlamıyorum. Suriyelileri suçlayarak, Suriyelileri kendimize düşman edinerek Türk milletiyle e, Suriyelileri karşı karşıya getirmenin bir mantığı yok. Esas bu iklimi kim yarattı? Bu iklim nasıl yaratıldı? Kimler yaptıysa biz onları suçluyoruz. Aslında Suriyelilerin burada e, ülkesinden çıkmış gelmiş bir şey kurmaya çalışıyor. Burada Suriyelileri suçlamıyorum. Elbette ki geldiği yerde bir yaşam kuracaksa bunları yapacaktır. Ama bunlara e, bu kadar e, taviz verilmesine biz karşıyız. Bu kadar artık misafirliğin bitmeyip uzamasına biz karşıyız. Ve her nasıl olacaksa bir şekilde geri göndermeleri gerektiğini düşündüğümüz için bunları söylüyoruz.